Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün tarifimiz çikolatalı kurabiye tarifi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sırasıyla yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağımız. Evet, tereyağımız şu şekilde arkadaşlar, ılık olacak. Evet, bir bardaktan bir parmak eksik arkadaşlar toz şekerimiz. iki su bardağımız arkadaşlar un. iki yemek kaşığı pekmez arkadaşlar. Uzun pekmez arkadaşlar. bir adet yumurtamız arkadaşlar, tam yumurta. Evet. Bir silme yemek kaşığı arkadaşlar mısır nişastası. Yarım çay kaşığı tuz arkadaşlar. Yarım çay kaşığı karbonat. Evet, bir paket vanilin, bir, bir damla bir damla çikolata arkadaşlar. Bir bardak damla çikolata. Malzemelerimiz bu. Şimdi yapma işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, işlemimize başlıyoruz şu an. Tereyağımız arkadaşlar ılık olacak arkadaşlar. Çok sıcak olmayacak. Şekerimiz erimesin diye fazla. Şekerimizi ekliyoruz arkadaşlar bu tarzdan. Hafifçe ikisini karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir adet yumurtamızı ekliyoruz. Şimdi de arkadaşlar pekmezimizi, uzun pekmezi arkadaşlar özellikle ekliyoruz. Evet, şimdi nişastamızı ekliyoruz. Karbonat ekliyoruz arkadaşlar. Tuzumuzu da ekledik. Evet, şimdi bir paket şeker vanilin ekliyoruz arkadaşlar. Hafif karıştırıyoruz. Evet, unumuzu eklemeye başlıyoruz. iki su bardağı arkadaşlar un. Şimdi ikinci bardağımızı ekliyoruz arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde kıvamı tutturmak için. Tamamını ekledik. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş kıvamına geliyor. Bu arada şimdi bir bardak damla çikolatamızı ekliyoruz arkadaşlar. Karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, hamurumuz şu şekilde tamamdır. Şimdi yarım saat buzdolabında bekleteceğiz arkadaşlar, dinlenmesi için. Şimdi bir poşet ya da bir bez üstünü örtüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yağlı kağıdımızı serdik tepsinin altına. Kurabiyelerimizi dizmeye başlayacağız. Aralıklı olsun arkadaşlar, birbirine yapışmasın. Dolaptan yarım saat sonra dinlendikten sonra çıkardık. Şöyle arkadaşlar, top top şeklinde bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, biz kurabiyelerimizi bu şekilde aralıklı koyduk bir tepsi. Kurabiyelerimiz dağıldı mı birbirine yapışmasın diye bayağı aralık verdik arkadaşlar. Evet, önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımıza atıyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Yaklaşık on on beş dakika bu kurabiyeler çabuk pişiyor arkadaşlar. Pişirdiğiniz zaman sık sık kontrol edin, yanmasın. Evet, şimdi bardakla hafifçe eziyoruz. Kurabiyelerimiz yumuşak arkadaşlar. Şöyle bardağın ucuyla arkadaşlar eziyoruz. Şöyle yayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kurabiyelerimiz yumuşacık.